Yıldızsız bir geceydi. Bir dağ çiçeği gibi şimdiden hasretteydim. Sürgündüm,çok uzaklardaydım ve gözlerindi sürgün sebebim. Çok çabuk çekildin hayatımdan, kaderle el eleydin. Bense kederle sarhoş. Yarım kalmıştı hikayemiz. Göçmen kuşları gibi gelip geçtin bu şehirden. Belki de hayatımdan. Duymadın haykırışımı, acılarımı. Benimsin sanmıştım,uçtun avuçlarımdan. Tutamadım,gitme de diyemedim. Olamadın bir yıldızın kayışı kadar hayatımda. Zaman çok kısaydı bizim için. Yetmedi gözlerimizden yaşı silecek kadar. Ne de elveda diyebilecek kadar.